Bir inkarcı bir alime üç soruyu yöneltti. Allah varsa bana göster, her işi Allah yaratıyor da neden suçlu ceza görür? Şeytan ateşten yaratıldığı halde ona cehennem ateşi nasıl zarar verebilir? Alim soğukkanlılığını korudu. Sonra yerden bir kerpiç parçası aldı ve inkarcının başına vurdu. İnkarcı soluğu mahkemede aldı. Hakim sordu. Bunun başına kerpiç vurmuşsun öyle mi? Alim cevapladı. Evet, bana üç soru sormuştu. Ben sorularına karşılık kerpiçi vurdum. Birincisi, Allah varsa bana göster demişti. Başının ağrıdığını iddia ediyorsa göstersin. İkincisi, her şeyi Allah yaratıyorsa suçlu neden ceza görür demişti. Madem öyle, niçin beni mahkemeye veriyor? Üçüncüsü, ateşten yaratılan şeytana cehennem ateşi nasıl etki eder diye sordu. O zaman ben de sordum. Topraktan yaratılan kendisine yine topraktan olan kerpiç nasıl etki ediyor? Bu cevaplardan sonra hakim gülümsedi ve alimi beraat ettirdi. Bu tür içeriklerin devamı için abone ol.